Lezzetli, enerjik bir tavuk. Buna da oryantal oynatayım mı?
Olur.
Hala donuk bu arada. Oynatamıyorum.
<laughs> Olur.
Çok güzel bir çorba yapacağız. Tavuk suyundan. Tavuk suyu nasıl çıkartılır, nasıl kaynatılır, nasıl bölünür onların hepsini göstereceğim. Ama öncelikle ne yapmamız gerekiyor Zumur?
Benim malzeme listesini saymam gerekiyor.
Aynen öyle. Kışa hazırlık. Yaz akşamları serinliğini ve kırgınlığını üstünüzden atacak. Vitamin deposu.
Ne deposu?
Vitamin deposu. Tavuk suyu çorba için malzemeleri sayar mısın?
Şehriyeli tavuk suyu çorba için gerekli malzemeler. 1 adet bütün tavuk, 2 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı tel şehriye, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber. Terbiyesi için 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı limon suyu, 2 su bardağı ılık su.
Bu çorba neden hastayı diriltir diyoruz. Hep bu konuşuluyor. Et suyu çorba mı, kemik suyu çorba mı, tavuk suyu çorba mı? Şöyle bir durum var. Tavuk suyu çorbayı eğer ki olması gereken bütün tavukla yapıyorsanız hastalığa iyi gelir. Çünkü bir hayvanın vücudundaki bütün kolajen şu an burada dağılmamıştır. Bir dananın kemiğinden yaptığınız zaman sadece bacağındaki kolajeni elde edersiniz.
Aa, bunu bilmiyordum.
Öbür bacağındaki kolajeni elde edersiniz. Burada kanattaki de burada, buttaki de burada, göğüsteki de burada. Baktığınızda vitamin deposu şu kısa bacaklı olan <laughs> tavuk. Ya açtı kanatları gidiyor. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Hem donup bir an önce de ocağa koymam lazım ki suyu kaynasın. Sonrasında da sohbete devam edelim.
Lütfen.
Eşinizle nasıl tanıştınız? Sizi tanıyalım önce. Nasıl tanıştınız eşinizle? Bunu sormak istedim şu an.
Ben eşimle bekardım.
Eşiniz doğal olarak.
Bekar evinde, hayır şöyle kendi yaşıyordum, kendim yaşıyordum.
Hey yalnız
Komşum tarafından oldu. Teyzesi. Öyle bir hayatımız, yani öyle bir tanışma oldu.
kapıdan tanıştınız.
Yok, karşıdan şöyle bir baktım eşime. O da bana böyle bir baktı.
Bakınca bakılıyor mu?
Ya o değil, öyle oldu işte. Birden eşim öyle nasıl bir şey öyle bilmiyorum.
Değil mi?
Sonra olabilir, elektrik çekmiş olabilir.
Çekmiş elektrik.
Ondan sonra öyle bir tanıştık. 17 senede evliyiz. Bir oğlum var.
Maşallah, subhanallah.
Allah bekarların da inşallah nasip etsin.
Nasip etsin.
Amin, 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 amin.
İçimden dedim, emin olun.
Yok, etsin, etsin, güzel.
Çok özür dileyerek bölüyorum. Şurada tavuğu parçalamayı göstereceğim. Bu tavuğu görüyorsunuz ki böyle bir bütün halde aldınız. Ardından şurada butları vardır bu tavuğun. Şöyle bacaklarını açıyorsunuz. Ardından buradaki şu görmüş olduğunuz deri olan kısım var ya. Oradan bıçağı vuruyorsunuz. Bir buradan, bir de buradan. Yani deriden bacakları kurtardık mı? Kurtardık. Sonra baktınız bakın beli oynuyor hayvanın. Bu belinin kısmındaki şurada bir kıkırdağı var. Tam oradan ikiye bölüyorsunuz. Çok basit. Gördünüz mü?
Evet.
Bu bacak kısmı, bu göğüs kısmı. Sonra burada kanatları var. Alıyorsunuz.
Kanatlarını da kesiyorsunuz. Kanatlar da çıktı. Kaldı kafesi, göğüs kafesi. Burada iki tane göğsü var. Bu bonfile diye aldığınız yerler buralar. Bunun altındaki göğüs eti. Bakın derinin altında görüyorsunuz. Genel derisi satarlar ya bu kısmı. Burada da aslında vitamin lezzeti alacağımız değer var. Göğüs kafesi. Şimdi bunu böyle hiç haşlayıp dideceğim için etini çıkartmıyorum. Şu ortadan, göğsün tam ortasından, yani göğüs kafesinin içinden bakın şöyle bir boşluğa girdim. Gördünüz mü?
Evet.
Şuradaki kesimden
Kendimi tıp fakültesinde genel cerrahi dersinde gibi hissettim bir an. Tam da profesör doktor ameliyat yapıyor gibi oldu.
şuradan ikiye ayırıyoruz. Hatta lades kemiği de tam tavuğumuzun şu kısmındadır.
Orada çıktı. Ha, evet.
Lades tutuşalım mı?
Aa.
O zaman bunu böyle haşlayayım.
Evet, Lades'e girelim.
Şu kemiği çıkartın. Bakın lades kemiği de burada. Gel yakından gör Zumur. Şu arkadaki lades kemiğidir. O da haşlanınca çıkar. Şu an çıkartmaya çalışsam kırarım büyük bir ihtimalle. Ya da kırmış bile olabilirim.
Kırılır, evet.
Haşlayınca bakarız.
Ama Lades tutuşalım.
Tamam. Lades çok eğlenceli bir şey değil midir?
Evet.
Hemen ben bunu tenceremin içerisine alıyorum. Şöyle koydum. Ardından bu kısım biraz böyle bütün tavuk aldığınızda işlem yapmanız gereken kısım. Şurada bakın ciğerler, organları burada olduğu için hayvan, yani tavuğun.
Doğru.
Şunları şöyle bir çıkartmak gerekir. Buradan da aynısını yapıyorum. Şöyle aldım. Hafif de bu istemediğim için kararma yapar çünkü tavuk suyundan.
Doğru.
Gayet şeffaf bir tavuk suyu çıkartmak için şurasını bir yıkıyorum bunu. Oh. Ardından tam bacağının ortasından da yine şöyle ayırdım mı gördüğünüz gibi buradan da gitti.
O da lezzet.
Bunu da attım. Kanatları da koydum. Ne yapmış oldum? Bütün tavuğun vitamini, her şey burada.
Burada.
Uzağa gidemez. Ardından bunun içerisine tuzum vardı. Tuzumun yarısını haşlarken tavuk suyuna koyacağım. Yarısını çorbayı bağlarken koyacağım. O sebeple şu tuzumun yarısını şöyle gezdiriyorum. Kaynar suyumu da ilave ediyorum. Gayet güzel. Hatta karabiberimin de yarısını burada ekliyorum. Çok hafif. Şimdi bu güzellik ocağa gidiyor. Tavuk suyu çorbası ilk yapmamız gereken kısım bu. Ardından bu güzelce haşlanacak. Aroması ortaya çıkacak. O tavuk suyuyla biz gayet de güzel çorba yapacağız. Hatta o araya biz biraz da sohbet edelim. Şimdi birkaç sorum daha var. Onları da sorayım. O araya da türlü dedik ya yapacağız. Onu pratik halinde yapalım. Bu malzemeleri toplayıp bir kere şuraya kenara koyarız.
Tamam.
Türlü yapar fırına atarız. Çorbayı öyle birleştiririz ki güzel güzel kaynasın ve o lezzeti çıksın ortaya. Var mı bir itirazımız?
Yok.
Dilerseniz defne yaprağı seviyorum derseniz defne yaprağı atabilirsiniz. Ekstra tarçın koyabilirsiniz. Ama bu dediğim sebzeler renginde bir tık Değişiklik yapabilir. O sebeple benim tavsiyemdir. Belki defne yaprağı yine bir sıkıntı değil. Ya da maydanoz sapı. Maydanoz saplarını atıyoruz ya, atmayın. Maydanoz sapını alın. Bir demet böyle yarım demetin.
Tamam.
Saplarını kopardınız. Saklayın dondurucunuzda.
Evet.
Böyle bir et suyu yaptığınızda yeşillik olup yeşil su vermeyen nadir ürünlerden biridir.
Ha.
Hatta Fransız çorbalarında sachet de pi derler. Hani yok pardon, buket garni derler. Buket garni aslında lezzet torbası diye geçer. Buket yani lezzet buketi diye geçer. Defne yaprağı, tane karabiber, kaya tuzu, dal kekik, maydanoz sapı, bunların hepsinin bir poşetin içinde olduğu, böyle genellikle boneler vardır ya mutfakta. Bonetlerle bağlanıp suyun içine atılır. Lezzet kaynadıktan sonra çıkartılır. Tavuk suları, et suları öyle çıkartılır.
Hmm.
Bilgi püf noktası dağıtıyoruz. Bunu da öğrenmiş olun. Evde yapmak isterseniz eğer dolabın arkasına saklanıyorsun.
Evet. Evet.
Saklanma kız. Rahat, kendi evin. <laughs> Evet diyorum. Sobe.
Gerçekten bu kötü esprileri yapmaya devam edecek misin?
Boş bulunuyorum. Boş bulunuyorum, yapıyorum, yapmamam lazım. Bunu da kaldırdım. Peki siz nasıl bir insansınız? Bugün Yasemin abla nasıl bir insan dendiğinde ya da komşuya gittim dedim ki ya şu Yasemin abla biz gideceğiz ama Yasemin abla için bir iki cümle söyle bana desem ne derler?
Yasemin ablam öncelikle <laughs> çatlak. İnsan dolu yani çok seviyorum.
Neşe.
Neşeli, neşeli.
Hayat dolu.
Hayat dolu. <laughs> Müzik çalsın hemen oynar.
Hayat dolu.
Çok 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 hiç durmaz.
Kapı gıcırtısına.
Öyle yani onu tabii çevremde seven de vardır, sevmeyen de vardır.
Yasemin Hanım çok maharetli. Kolyeler, sarkaçlar, boyamalar, krem yapmalar. Biraz karıştırsan sana da bir hediye çıkabilir.
Krem yapıyorsunuz.
Suudi Arabistan'da bir arkadaşım bana onu söylemişti, yaptım. Çok güzel, memnunum.
Sana da sürelim.
Sana da yapacağız.
Ben bu akşam tatile gidiyorum.
Hayırdır, nereye gidiyoruz?
Bu akşam tatile gidiyorum. Allah'ın kısmet ederse, bir aksilik olmazsa, kimsenin gözü kalmazsa tatile gidiyorum. Güneş kremi. Var mı? Yapar mı koruyucu?
Koruyucular normalde var. O yaparız.
Beyaz çünkü. Beyazım ya ben hemen kızarıyorum.
Evet, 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 evet. Onu.
Bu el işçiliği mi?
Evet, bunu bayandan aldım.
Hazır değil.
El emeği yapan bir bayandan aldım onu. Bunları da çok seviyorum. Onlardan da alıyorum özellikle.
Nasıl süslü? Nasıl süslü? Kaç doğumlusun? Sormadım.
Sen mi itiyorsun Yasemin Hanım'ı köşeye, kendisi mi görünmek istemiyor?
Ay estağfurullah.
Bak, görünmek mi istemiyorsun?
<laughs> Ya ben seni seviyorum. Sen olsan yeter bana ya.
Ya işte buradan önüme geçmeye çalışan bütün ev sahiplerine sesleniyorum, görün.
Görüntün yeter bana. Yok. Yok. <laughs>
Ablam dolabın arkasına saklanıyor bütün gün.
Ya yok o bir şey.
Olmaz. Zumur şöyle buz kaynayacak ya, vaktimiz var. Şu malzemeleri kenara bizim arkadaşlar alsın. Türlü işi malzemeleri zaten söylemiştim. Onları koysunlar buraya. Biz şu bir evi satalım gelelim. Bir serin ev, bir serin ev. Ev klimalı.
Göster klimayı. O sadece klimanın kutusu bence. Aç bakalım.
Yasemin Hanım kusurları saklamış.
Şurada borular gördüm.
Evet.
Olsun. Ev o kadar serin ki. Klima kutusu yaptırmış ama koymaya gerek duymamışlar.
İkna etme çabalarını bırak da bir arkana bak. O çiçekler Yasemin Hanım'ın el emeği hep.
Bunların hepsini.
Evet.
Bu şunu.
Şeyi Serküçük ya, onları ben yaptım. Evet.
Çok güzel. Bu takılar nasıl yapılıyor? Oo, çok güzeller bu arada. Bu takılar nasıl yapılıyor biliyor musunuz Umurcuğum?
Bilmiyorum.
Huzurdan. Bu evdeki huzur sizin böyle güzel yeteneklerinizi ortaya çıkartmanızı. İlham perileri var bu evde.
Ne yani? Şimdi ben bu evi alırsam, gelip oturursam İlham perisi de peşimden gelecek. Takımı yapacağım.
Kesinlikle hepsini yapabileceksin. Hepsini yapabileceksin. Hatta şuradaki köşeye bir bakar mısın? O kadar güzel ki. Bunlar ödüller ne?
Belediyenin vermiş olduğu ödüller.
Ha, süper. Hep sizin adınıza.
Emeklilik ödülümüz. Bu da benim ilk halk oyunları oynadığım.
Ya.
Evet, belediyede ilk halk oyunlarını biz yaptık. Biz kurduk.
Mükemmel.
Arkadaşlar, evet.
Ev güzel, siz güzelsiniz. İşin şakası bir yana evi vesaire satmak. Biz salona girmedik, öyle bir oyuna kaptırdı kendimizi. Mutfağa girince dedim ki bir salonu da merak ediyorum. Bir de bundan bir tatlı böyle çekim arasında bize bahsetmişti ablamız. Çok merak ettim. Siz de görün istediğim için bu odaya geldik. Ama evi satmayacağım <laughs> anlamına da gelmiyor bu durum. Değil mi? Nereye gidiyor? Nasıl güzel ya. Trabzonlu.
Bence Yasemin Hanım seni çok seviyor. Sana bakmaktan konuşamıyor.
Gözlerinin yeşilliğini gördün mü?
Sizin?
Benimki mavi.
Sizin de çok güzel.
Ama sizinki de çok güzel. Biz akşama kadar böyle kendimizi öve öve öve.
Teşekkür ederim.
Siz orada birbirinizi övmeye devam edin. Ben de gidip mutfakta tavuk suyunu kontrol edeyim. Türlüyü de yapmaya başlarım. Olur mu?
Kolyeler de çok güzelmiş.
Olur. Beğendiğiniz varsa, arkadaşınız varsa hediye edebiliriz.
Ah be! Keşke şefin bir arkadaşı olsa da alsa hediye etse.
Kız kardeşim var.
Ona başka.
Kız arkadaşım olsa mı verirdiniz?
Veririm, veririm. Ona da veririm ama kardeşinize de, kız kardeşinize de verebiliriz. Sıkıntı yok. Evde yapıyoruz.
Emek satıyor musunuz bunları?
Ya ben genelde hediye etmeyi çok seviyorum.
Ya.
Genelde en çok sevdiğim hediye etmek. Yani parayla yapamıyorum onu. Hiç yapamadım bir.
Şey, yapınıza aykırı o zaman.
Yapamadım işte, ne bileyim. Hep <laughs> hediye. Sevdiğim dostlara, gelenlere.
Böyle de güzel komşu gelene gidene hediye veriyor vallahi, helal olsun.
Veriyorum vallahi yani seviyorum.
Vallahi helal olsun. Ben burada akşama kadar oturup kahve içip kitap okuyabilirim.
Çok seviyorum.
Şu köşede şöyle. Şöyle kahve içerim.
Birlikte.
Çok güzel yer.
Evet.
Bütün emek burada. Atam zaten burada.
En güzel o. Evet.
Çok güzel yer.
Ben seni hiç rahatsız etmeyeyim şefim. Bir de kahve yollayayım.
Olur. Sen de tavuk suyuna bir bakarsın. Şeyse süzersin onu.
Tamam. Olur. Bakarız.
Ay işin şakası bir yana ben yoruldum. Niye böyle oldu?
Nazardır nazar.
Nazar.
Sen inanır mısın nazara?
İnanıyorum.
Nazar gerçekten inan.
Göz ve nazara çok inanıyorum. Gerçekten.
Hep başıma gelir. İyi yapıyorum dediğim anın 2 dakika sonrası elimden bir şey düşüyor. Asla sakar değilim.
Hiç değil, hep nazar.
Hepsi nazar.
Nazar. Nazar.
Hepsi.
Şimdi ona da bir el atarsan nazar olacak ona da. Heh.
Aha, dikkat edelim. Ona da <laughs> dokunursan nazar olacak.
Elimi sürmedim.
Bunu nasıl beğendiniz mi? Bunu da ben yaptım. Evimin rengine göre.
Bana öyle sorarsan dayanamam. Giderken arabada da yer oluyor, inanır mısın? <laughs> Alır götürürüm hemen.
Al buyur.
Hiç dayanamıyorum öyle şey.
<laughs> Gerek alabilirsin. Bak onu da ben yaptım. Evet, boyaması, çiçekleri.
Ya şefim aklım almıyor. İkiniz de Trabzonlusunuz. Yasemin Hanım'ın 10 parmağında 1001 marifet. Sen de?
Bende de aynı.
Ne aynı?
Götürmek. <laughs> Götürmek. <laughs> Evet.
Hemşeri, İkizler Burcu, aynı frekans, net tanımlama. Konuyu kaynatma. Tamam, senin de 10 parmağında 10 marifet. Ama bir sayar mısın lütfen?
Ne 10 tane?
İşte 10 marifetini say. Ama parmaklarınla da göstererek say.
Bir. Güler yüzlü bir insanım.
Bu marifet mi?
Tabii ki.
Herkes yapamıyor.
Yapamaz.
Doğru.
Sahtesi var, şeyi var, onunla mı uğraşacağız?
Doğru. Çok doğru.
2.
Evet.
Hazır cevabım. Marifet. 3. Çok lezzetli yemek yapabilirim ki en önemlilerinden biri bu.
Peki, ona lafım yok.
Doğru söylüyorsunuz. Ben aynı şekilde.
4. İyi pazarlarım. Yaptığım işi iyi pazarlarım. Milletin yaptığı evi değil.
İşte benim evim pazarlayamadım.
<laughs> Aynen. Kendi yaptığım işi çok güzel pazarlarım. Çok disiplinliyimdir. Çalışırım, hakkını veririm. Bir gün sete geç... <laughs> Gördünüz. <laughs> Ama inanın içimden geldiği için değildir. Ulaştırma beni almadığı içindir o.
Evet tabii, kesin.
5. Gerçekten sorumluluk sahibimdir. İşi layığıyla yapar, çalışır ederim. 6. Temizimdir. Temiz ve düzenliyimdir. Evime bir gelin, 40 tane yeni gelin evi gezin, benim evime gelin. 40'ının hepsinden olmasa da en az 38'inden daha temiz bir eve sahibimdir. Tutumluyum.
7 etti.
Ailesine çok saygılı bir bireyim.
O olması gereken zaten, marifet değil.
Ne evlatlar var.
Beni ilgilendirmez.
Bu olması gereken bir şey.
Ne evlatlar var, sakın beni yargılama. Anam babam, <laughs> canlarım, beni yargılama. Çok ailesine sadık bir insanımdır.
Evet, sallamaya devam.
8 değil 9. 9, 9, 9, 9, 9 insanım. Kalbim pamuk gibidir. Sevdiğimi çok güzel severim.
Bir de marifetler yok içinde, hani bir şey yapamıyoruz.
Bu arada hamur açarım. Ben yemeğin alanını severim. Çok güzel bıçak kullanırım. <laughs> Çok güzel.
Onlar genel.
Genel ve siz biliyorsunuz zaten onu.
Yanlış yaptım ya. Her parmağıma bir yemek tekniği koyacaktım ben.
Harikasınız. İşte.
Bu saydıklarının hangisi marifet Yasemin Hanım? Bunlar karakter özelliği değil mi?
Kişilik özellikleri bu.
Hani nerede bunun marifeti? Hani saydın 10 tane, ay diyecektim ki ben şöyle güzel bir takı yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. Yok içinde.
Ben sayamıyorum. Niye biliyor musun? Annem beni hep şöyle büyüttü. Oğlum bırak dedi, marifetlerini insanlar saysın.
Bırak Allah aşkına. Uydur uydur söyle. Hadi mutfağa. Tek marifetin var, o da iyi yemek yapmak. Bari gidelim de onu yap.
Çok doğru söylüyorsun. Çok marifetlisiniz. Bravo.
Yok, insanlar saysın diye. Yoksa inanın 10 olmasa da 5 parmağımda bir 5 marifet vardır. Yok mudur ya o kadar da?
Yok, ben de anlamadım.
Vardır.
Ben sayayım mı? 1. Çok iyi bıçak tutar. 2. Çok iyi yemek yapar. 3. Yok.
Bitti. Ben de başka yok. <laughs>
Yemek yapacağım.